Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren üç bin altı yüz ek gösterge uzun zamandır bekleniyor. üç bin altı yüz ek gösterge ile birlikte maaş artışı ile kademe düzenlemesi yapılacak.
Peki,
üç bin altı yüz ek gösterge ne zaman çıkacak, kimleri kapsayacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, C N N Türk yayınında üç bin altı yüz ek gösterge için önemli açıklamalarda bulundu.
Bilgin şu ifade.
İfadeleri kullandı. üç bin altı yüz toplu sözleşme maddesi haline getirildi.
Bir önceki seçimde
De Sayın Cumhurbaşkanımız gündeme getireceğini söylemişti. Artık söylem olmaktan çıkardık. Geri dönüşü yok artık. Kanun hükmündedir. Bakanlık içinde çalışmalarımızı yaptık. Esas düzenlemeyi üç bin altı yüz ek gösterge emekliliklerinde yapıyor.
emeklilik
Yıllar içinde daha da artan farklılaşma var.
Bakan
Bakanlık içinde çalışma tamamlandı bitti. Sendikalarımızla müzakere edeceğiz.
kamunun
Diğer kuruluşlarıyla onlarla müzakere edeceğiz.
meclise ilk altı
Ay içinde en geç Mayıs-Haziran'da intikal ettiririz.
bu yıl içinde.
Tamamlanacak. üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanacak ve bunların maaşında sekiz yüz seksen dört liralık artış olacak, dedi. Otomatik intibak düzenlemesiyle tüm diğer emeklilerin de bu artıştan faydalanacağını söyledi. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.